Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Tofaş Türk Otomobil Fabrikası hissesini Mart ayı adına değerlendirmek istiyorum. Bu hisseye baktığımızda Mart ayında odaklanmanız gereken rakam yüzde yüz. Bakın odaklanmanız gereken rakam yüz yetmiş beş rakamı olacaktır. Bu rakam bir destek olarak karşınıza çıkacak Mart ayında. Diyelim ki kısa vadede al sat yapıyorsun bu hissede. Çok kısa al satlar yapıyorsun. Eğer yüz doksan birin aşağısında günlük kapanışlar yapıyorsa dostum, o zaman stop olmayı tercih edebilirsin. Çünkü yüz doksan birin aşağısında aşağıda yüz seksen bir noktasına kadar bir, e, destek ben görmüyorum. Şimdi çok kısa alsatçılar için bu çok önemli. yüz doksan bir unutmayın. Gelelim diğer alsatçılara. Bu da ne olsun? Haftalık alsat yapanlar. yüz doksan birin aşağısında kapattı mı? Aşağı doğru geliyor mu? Ve geldi yüz seksen bire mesela. Burada mesela aldın diyelim, tamam mı? yüz seksen birin aşağısında senin de stop rakamın, daha demin dedim ya videonun başında, yüz yetmiş beş rakamı çok önemli olacak. Eğer bu hissede yüz yetmiş beş rakamın aşağısında kapanışlar geliyorsa uzaklaş. Ama yüz yetmiş beş rakamına gelip böyle yüz seksenlere geldi, aldın ve yüz yetmiş beşin aşağısına inmiyorsa sabırlı ol. Yukarıya tekrardan çıkma payı çok yüksek olabilir. Çünkü yüz yetmiş beş çok önemli bir direnç bunda ve kırılmış yukarıya doğru. Eğer buranın aşağısında fiyatlanmalar olmadıkça yüz yetmiş beşin aşağısında tekrardan gitgelli bir süreç yaşayıp yukarıya çıkma ihtimali çok yüksektir ve burada da karını alabilirsin. Ya tamamıyla burada arkadaşlar odaklanmanız gereken rakam yüz yetmiş beş. Diyelim ki ee, yarından itibaren çıkışlar geldi tekrardan. Yani yüz doksan birin aşağısında kapatmadı. Bu hissemiz nereye kadar gidebilir? Özellikle iki yüz birin, e, o zirvesinin üstüne fiyatlanmalar gelirse de biz iki yüz kırklara kadar bir çıkış, e, görebiliriz Tofaş Türk Otomobil hissesinde Mart ayında. Ne yaparsın? Baktın yüz yetmiş beşlerden alımım var atıyorum ya da yüz seksenden alımım var, yüz seksen beşten. Hisse iki yüz bire gelince ufak bir kar alırsın. Baktın iki yüz birin üstünde iki yüz yirmiye geliyor. Oradan da bir kar alırsın. Baktın iki yüz kırka gidiyor. Oradan da karını alır. Her bölgeden kar alarak kafanı her gün rahatlatırsın. Olay bu. Baktın yüz doksan birin aşağısında günlük kapanış yapıyor. Kısa daha satçısın. Kafanı rahatlatmak adına stop olabilirsin. Baktın hisse yüz seksenlere geliyor. Almayı düşünüyorsun. O zaman yüz yetmiş beşin aşağısında kalmadıkça arkadaşlar, yani stop olmak kaydıyla yüz yetmiş beşin aşağısında yine alım düşünebilirsin. Lütfen plansız kalmayın. En kötü plan bile plansızlıktan iyidir diye bir söz var ya. İşte buna uymak lazım. E, yüz yetmiş beşin aşağısında kapatırsa ne olur? Bir anda arkadaşlar bu hissede biz yüz ellilere giden bir, e, durum görebiliriz. Hani en kötüsünü konuşuyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Durum Tofaş'ta tamamen bu. yüz yetmiş beş üstü mü aşağısı mı? Çok kısa rakam olarak da yüz doksan birin üstünde mi aşağısında mı diye bakmak lazım.